Şu anda kamera sende abi.
Evet, tamam.
Tam karşında çalışıyor.
Şu an çalışıyor. Bak şu an esiyor hafiften hafiften.
Evet, şu anda geliyor. Fahrettin hızlı koşacağız, tamam mı Fahrettin?
Efendim.
Fahrettin benim şeyden, Ersoy'dan arkadaşım, 10 yıllık. Türkçe öğretmenim kendisi.
Hı-hı.
Yıllardır uçur beni uçur Mali der ama <laughs> bir türlü
Bir türlü uçamadık, evet.
Hadi bakalım.
Hadi hazır mıyız?
kısmet olmadı.
Gidiyor muyuz?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Fahrettin hazır mısın Fahrettin?
Koş, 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 koş.
Are you ready? Oley! Hadi bakalım, hadi Fahrettin, hadi. Koş, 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 koş. Tamam, koşmana gerek yok. Çok güzel. Arkana yaslan hadi. Tamam mı?
Wow! Woo! Hey! Mersin Bisiklet Derneği Merbisler 10 Kasım Ataya Saygı Pedala Engel Yok projesi kapsamında harika bir uçuş deneyimi yaşıyoruz.
İşte bu. Evet.
Partnerim var ya, yıllardır bir türlü uçuramamıştı beni ama <laughs> buna kısmetmiş bugüne.
Bugüne
Woo! Harika bir deneyim bu. Harika bir şey. Gerçekten mükemmel bir şey. Çok hoş, çok orijinal.
evet, kalkışımız tehlikeli ama uçuş şeyinde kaskları çıkarma özgürlüğümüz var ki rüzgarı iyi hissedelim. Evet.
Harika arkadaşlar. Gerçekten çok harika, süper bir şey. Mersin Bisiklet Derneği birbirinden güzel projelere imza atıyor. Yolda pedalladık, pedala engel yok dedik. Şimdi de uçmaya engel yok dedik.
Aynen öyle, evet.
Ve uçuyoruz.
Evinde gibi hisset.
Harika. Evet Mali, sen yıllardır uçuyorsun. Değil mi?
Çok az böyle zevkli uçuşlara hani <laughs> dahil olabildim.
Muhteşem bir deneyim. Gerçekten çok güzel ya. Hani çok başka bir şey bu. Bunu tarif etmek mümkün değil. Harika.
Evet, benim için de çok güzel bir etkinlik oldu. Hem ben bisikletçiyim, tanıyanlar bilir.
Evet.
Evet, ben etkinliklerde çok etkin olmasam da bireysel olarak hem paraşüt ikisinin içinde olmak çok güzel.
Turlarımıza tabii seni bekliyoruz. Mutlaka.
İnşallah, evet.
Gerçekten harika, çok keyifli turlar yapıyoruz. Perşembe turlarımız saat 20.30'da Özgecan Meydanı'nda, eski adıyla Barış Meydanı'nda toplanıyoruz ve orada turlar yapıyoruz. Güzel yani, biz harikayız. Hem bisikletçiyiz. Yine tandem bisiklet kullanıyoruz şimdi de.
Evet. Tandem paraşüt.
Paraşütümüz de tandem. Harika, muhteşem bir şey.
Aynen öyle. Evet, artık koşmaya başladık.
Evet, koşun. Kalk ayağa, kalk, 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 kalk.
Vay be Fahri, o nasıl inişti be? 100 metre koştun ya.
Bravo Fahrettin Hocam.
Evet.
Fahrettin harikaydı.
Ha.
Evet, Fahrettin
Nasıl duyguydu?
Çok çok güzel, harikaydı.
Hocam. Yalnız şey çok güzeldi. Koşmaya başladım. <laughs>